Merhaba sevgili arkadaşlar. Çoktandır video çekemiyorum. Malum yaz geldi. İş, güç, kazın yavruları çıktı. İşte bugün de böyle bir video çekmek istedim. Oğlum geldi okuldan. Ona börek yaptım. Şimdi bakalım böreğimiz pişti mi? Evet. Böreğimiz çok güzel pişmiş. Çıtır çıtır olmuş. Evet, çok güzel. Hmm, iftara böreğimiz hazır. Dur bir tabağa koyayım asıl. Nasılsa sen oruç değilsin. Bugün iftar beklemene gerek yok bir tane. Eline sağlık, çok güzel olmuş. Şimdi kaz yavrularımı göstereyim. İşte bunlar da benim yeni çıkmış kaz yavrularım. Tendirlikteydi. Tendirlikte üşümesinler diye buraya getirdim. Şimdi burada da iki gün böyle bakacağım. İki gün sonra yine tendirliğe götüreceğim. Buna da bak. Oy benim canım, bu yeni çıkmış. İşte bu sene kazlarımız iyi çıkarmadı yavruyu. Dört tane hindinin altı, iki tavuk, iki de kazın altına yumurta doldurdum. Çıkan bunlar arkadaşlar. Hadi suyumuz iç. İki gün burada bakayım dedim evde. Tendirliğe gidip gelmek zor olur. İki gün sonra tendirliğe götüreceğim. Bu arada böreğimin de yapımını gösteremedim arkadaşlar. İşlerim çok yoğun olduğu için ancak pişmiş halini gösterebildim.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere.